Selamun aleyküm arkadaşlar. Sabahlarınız hayırlı olsun. Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun, 100. yıl. Allah daha nice nice yıllarına yetiştirsin. Bugün yapacağımız işler arkadaşlar. Keçilerimize yeldif aşılarını vuracak. Yeldif innelerini daha doğrusu, aşı deyince bir nevi vitaminmiş o. İşte benim büyük oğlan veteriner, o hallediyor işleri. Ondan sonra köpek kulübemizi büyütecek. Küçük bir tane yaptık ama arkadaşlar beğenmiyor onu. Girip yatmıyorlar içine. O kulübemizi büyütecek. Ondan sonra karnımızı doyurduk, kahvaltımızı yaptık. Hadi iş başına dedik, kalktık. Ara ara da çıkartacak hayvanlarımızı acık yayacak. Köpek kulübemizi büyütmemiz önemli çünkü yağmur yağıyor, kar, fırtına, boran, hayvanlar açıkta kalıyor neredeyse. Girip yatmıyorlar oraya. Kulübemizi büyütecek, ondan sonraki işlerimizi sıralayacak, bakacak arkadaşlar. Normal köpek kulübemiz şuraydı arkadaşlar. Tabii köpeklerimiz onda küçüğüydü. Şimdi büyüdüler, biraz eşeğe döndüler. Arabanın altında yatıyor. Biri şurada yatıyor. Mecburen kulübemizi büyütmek zorundayız. Aynı kümesin ebatında bir kulübe yapmayı düşünüyor. İnşallah içine girer yatarlar. Düşüncemiz o yöne. Elimizdeki olan piriketlerimizle bakacağız şimdi bir tane. Hepiniz buradayken şunu söyleyeyim. Köpeklerin boyu Yakup gel. Bırak gel Yakup. Benim tahminim köpeklerin yuvaya girmemesinin sebebi kapının bu tarafta olması. Rüzgar burada nereden esiyor, yağmur rüzgar? Şu taraftan değil mi? İçeriye girmemelerinin sebebi o.
Dar olduğu için. Dar olduğu için girmiyorlar ya.
Şurayı niye tercih ediyorlardı? Kapı bu tarafa, rüzgar yağmur pek girmiyordu.
Ama geniş orası.
Ömer. Ömer. Kapı tarafını şu tarafa ayarlayacaksın.
Şuraya koyalım.
He. Bu taraf olmayacak kapı tarafı. Şu taraf olacak.
Bir sürü sebep var. Sadece o sebep değil. Ha, o da olabilir tabii, dediğin de olabilir de geniş değil ki burası var. Küçük bile durmuyordu.
Varlık zaten birinci sebep de en küçüğü de durmuyor durmazsa.
Kapıyı kapattığın zaman ama oraya esmiyordu. Önünü kapatıyorduk oranın.
3.
Şimdi görüyorsunuz arkadaşlar. Köpek kulübemizi yapıyor.
Köpek kulübemizin inşaatına başladık. Sabahla ilk önce Yakup'la bir gittik. Elimde sultan horozu, gereze tavuk, Hint tavuğu falan vardı. 2 tane cücük vardı. Onları götürdüm. Yerine 4 tane siyah siyah Avustralop tavuk aldım. Herhalde 2 aydan başlarlar yumurtaya eğer bir şey olmazsa. Köpek kulübesine deyince köpeklere ben çok meraklıyım. Yıllardan belli beslerim. Askerden önce benim Güllü diyeyim bir köpeğim vardı. Sibirya kurdu. O köpeğimle yarışmalara girerdim ben. Bir gün fuarda yarışmaya girdik. Benim Güllü biraz azgın olduğu için azıcık ileriye çam ağaçlarının oraya bağladık. Çam ağaçlarının orada yalnız öyle bana bakıyor, öyle beni arıyor. Yarışmayı düzenleyen Hayvanları Koruma Derneği'nin başkanı Mehmet abi vardı, kulakları çingilesin. O da dedi ki ya ama 53 tane köpek geldi her ırktan, her cinsten. Etraf illerden dahi geldilerdi. Antalya'dan, Ankara'dan filan. Çeşit çeşit cins cins köpekler var her tarafta. Bir tane koli cinsi var o. Biz küçükken Lesi diyeyim film oynardı. Eskiler bilir. O köpekten var. Benim köpek iyice onunla oynuyor. Hoppalıyor, zıppalaşıyorlar. Bu Mehmet abi dedi ki ya Hasan dedi şey biraz dedi donuk geçiyor dedi. İşte misafirler var, herkes herkesle tanışıyor, oturuyor, konuşuyor. Ne olacak Mehmet abi dedim. Köpekleri tanıtak dedi. Tam tanıtak Mehmet abi dedim. <clears throat> Şimdi başladı işte şu koli cinsi, şu İngiliz puanter, işte şu cins, şu bu cins konuşuyor. Benim köpeğe geldi. Hasan'ın da dedi köpeğe dedi karşıdaki dedi Sibirya kurdu dedi. Beyaz kurt dedi. Ondan sonra adı da Güllü. Sahibine çok düşkündür. İşte şöyledir, böyledir. Bu arada benim omzuma vurmaya başladı şöyle. Ya Mehmet abi vurmasan acaba dedim. Elinde mikrofon var, sesim duyulmasın diye uğraşıyorum. Daha hala vuruyor. İşte sahibini kıskanır. Oradan da bağırıyor Güllü diye. Vurduğu yerde şöyle hırpalamaya başladı beni. Güllü bir gördü, kafayı bir dikti şöyle. Mehmet abi yeter Mehmet abi dedim. Oradan bir delilendi. Yiyor kendini. Ben de içimden düşünüyorum. Diyorum ki iyi çok şükür diyorum lan zinciri diyorum taze zincir kırılmaz diyorum. Cool. Lan bir baktım ki Güllü bize doğru geliyor. Seyirciler izlesin diyeyim banklardan dizdiydik. Banklardan atlaya atlaya geliyor. Mehmet abi içeri odaya kaç diyorum. Cabakanlı büyük bir oda.
Mehmet abi içeriye kaç Mehmet abi diyorum. Mehmet abiye ben içeriye kaç demiyor musun da arkama saklan diyor musun? Mehmet abi arkama saklandı. Eyvah Mehmet abi dedim, bu ara gülle atladı ikimizi bir yıktı yere. <laughs> Ben de oraya tüm misafirler geliyor şu bu geliyor diye yer alçasına gittim. Bir pantolon bir gömlek aldım ki 2 aylığı yatırdık. Senin neye gerek iyi giyinmek, şalvarından git. Lan ikimizi yere yatırdı. Ben aman Güllü diyorum, Güllü'yü tutmaya çalışıyorum ama Güllü dellendi. Onu ısırıyorum diyeyim, beni ısırıyor. Kollarım mollarım hep diş izi. Goyne moyne hep yırttı, yırtık pırtık etti. En son nasıl bir, ben de 25 sene sondajcılık yaptım, kollarım sağlam. Yelesinden tuttum, nasıl bir yere yatırdım Güllü'yü. Mehmet abi odaya kaç Mehmet abi diyorum ama şimdi burada diyemem. <laughs> Neler diyorum. Mehmet abi son kaçtı odaya. <laughs> Ola ki böyle aksaklıklar olursa deyin, tasma koymuşlarmış işte. Tasmayı kopattı, zinciri kopatmadı da. <laughs> Zinciri kopatamadı, tasma gitti. Tasmayı kopatmış. Tasmayı bağladım hemen, zinciri yine bağladım, götürdüm yerine. Kolonyayla elimizi kolumuzu elimizi yüzümüzü hep sildik. Üst baş yırtık pırtık. <laughs> Eve gittik, geri eskileri giyindik geldik. Köpeklerle böyle anım vardı işte. Sen ne arıyorsun dındın?
Ben ölçüsüne bakayım.
Ha, kumesin de öyle ölçüsüne baktıydın da.
Altına taş az sıkıştırmışız oraya.
Ya yarım bulamadım. Olur. Abi o zaman şuraya şöyle atayım. O kalından geliyor. Ya da şunlardan. Bunlar da hiç yarıya bölünecek şekilde değil ki ya.
Lila düşersin. Babacığım.
Ha.
Hop.
Yarım o şey değil mi? Şunu alalım o zaman.
Evet arkadaşlar. Bir aklımıza düştü, bir cingan tavuğu yapak dedik. Bu cingan tavuğunu bir sefer yedim ömrümde, tadı damağımda kaldıydı. Şu anda eziyete katlanıyorum. Kes, biç, ispiral, kaynak, şu bu. Teşkilatını hazırladım. Şimdi pişirecek. İnşallah onu da gösteririk. <clears throat> Evet, malzemesi bitti.
Hasan Cingan tavuğu yiyorsa Hasan zengin olur şimdi böyle. Değil mi?
Tamam dayı.
Şimdi bu. Şimdi şunun ortasına bir tane civata kaynatacağım sabitleme. Şu sağa sola kaymasın deyin değil mi?
Hı hı.
Şu ortaya bir tane civata kaynatacağım. Yine bakayım bak. Yalnız o çinkuya kaynatabilir miyim bu?
Acaba o çinkuya kaynar mı ola? Göz kararı bir deneyelim. Aç o şöyle iyi değil mi?
Hı hı.
Aziz Allah bundan.
Bu demirden daha şey var mı orada ya? Baba. Sana tavayı mı? Şu tepsilerden
Evet arkadaşlar, Ömer ustamız bitirmek üzere köpek kulübemizi. Güzel bir şey oldu.
Köpek evimizi, villamızı.
Köpek evimizi, villamızı.
Yuvalıktan çıktı bu çünkü.
Yalnız bu inşaatın şöyle bir özelliği var. Tarihe geçecek bir şey. Kesinlikle ne su, ne harç, ne kireç, ne çimento, hiçbir şey yok.
makinenin fişini çekmemiz.
Taşı taş üstüne koymayla yapılan bir inşaattır bu arkadaşlar. <laughs> Ama çok güzel oldu. Ha, şimdi şuraya kapı yapacağım ben bir tane. Bir daha kapı derdim mi başladı benim şimdi?
Evet.
Evet arkadaşlar. Çinko kabımıza kaynak yapamadığımız için güvece ayarladık. Güvece yapıyor. Şimdi tavuğumuzu geçiriyor. Geçtiydi. Ha. Yukarı demirden tut. Ayakları güvecin içine insin. <laughs> Ayaklarını bastır Abbas'ı. <laughs> Ha. <laughs> Oturttur oraya. Ha, oturdu mu? Şimdi demirden tut. Demirin şu aşağısından tut Abba. Ha, ben şimdi şöyle şu tenikeyi şöyle geçiriyorum. Şimdi
Dikkat et eline.
Sen dur, ben tutayım. Tamam.
tutabiliyor musunuz mu?
Tutuyoruz.
Ben demiri göremiyorum.
Tamam, ben tavuktan tutuyorum. Sen demiri geçir.
Dur.
2, 10.
Heh. Şimdi Selen komple mi bastıracak, şöyle azıcık açık kalsın
10
Dayı full bastıracağım için duman girmeyecek.
şöyle. Şöyle.
Evet.
Ha, şimdi tamam değil mi bu? Şimdi <clears throat> şunlardan diplerini ayarlayacak tahtalardan.
Biraz keserle kenarlarından açsak da toprağa gömsek şey almasa, duman almasa. Biraz kenarlarından keserle açayım. Şeyi iyice oturtturalım. Tenekeyi kenarlarından duman almasın, kokmasın yani.
He. Tamam hadi o zaman.
Dur geliyorum.
Tamam kapat. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi falan hepsini ayarladık. Şimdi ateşimizi yakıyor. Ateşimizi yakmaya başladık. İnşallah muvaffak oluruz.
Dayı daha dik dik. Daha dik dik koyacağım.
İlk defa bir cingan tavuğu yapıyor. Dur bak ne olur. İnşallah düzgünce pişer. Bazen izliyordum, kömür gibi yakıyorlardı. Biz de <laughs> onlar gibi yakıp komik hale düşmezdik inşallah. Dur bak, ateşimiz hallanacak hazır. Aslında bu böyle çıtayla değil de gilamada çöpüyle olurdu. Maalesef gilamadamız yok. Şu şöyle. Şu şöyle. Şunları şuraya şöyle dizek. Bunlar hep yayılacak. Bir 45 dakika oldu, pişiriyor. Dur bak ne olacak. Hayal kırıklığı mı yaşayacak? Yoksa mutlu mu olacak? Aç mı kalacak? <laughs> Ekmeğe devam mı edecek? <laughs> Dur bak, bekliyor. Bir 10 dakika daha olsun mu? Ayağını ateşin oraya değer mesela.
En iyi sen bilin.
Ateş var orada.
Ayağını yakacak. Odunun ucu şeyi ateşe olur. Yok ben bilmem, bu işin piri sizsiniz.
Bilmem. Suçu sana atarım.
Selenle sen.
<laughs> Suçu sana atarım.
Anam da var, anam da bilir.
Anan cingen tavuğu yapa yapa ölmedi ya daha yeni koruyor anan nesi yapıldığını nasıl ne olduğunu.
Ne ordun 80 sene nerede yaşadın anlamıyorum ki görmedin de ya.
<clears throat> Lan oğlum biz ne bilecek biz bir de ne.
Hep restoranlarda mı yedi? Vay dedem vay, hep restoranlara götürmüş. Öyle adammış işte.
Boş mu yaşadın 80 sene?
Ne olacak ya evin içinde anca ev bizi bilirdi. Biz de evde yemek yapar yapar yerdik.
Mantı, börek, başka bir şey yok.
Ev bizi bilirdi, biz ev bilirdik öyle.
Ah ah vay dedem vay. Ay rahmetli dedem.
Vay pikniğe gitmeymiş, vay şey bir bağa giderdik. Bağda da Ayhan abinin bir tavuk alır gelir de mangal yakarsa o zaman orada yerdik. Yoksa bir şey yok.
Bir cingen tavuğu pişirmedin mi dedem o kadar 80 sene evli kaldım da.
Yok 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 hiç bir şey bilmezdik ki. Halbuki bir tane tavuk vardı Ömer.
Yazık dedeme vay.
Dayın beslediydi ama şey deden beslediydi. Şöyle bir tavuk olduydu ha. Bu
Hiç içine dert olmuyor mu?
Kız şu çalı çirpisi gıcığıma gidiyor pis pis ya.
bağda hep toplanıldı o yindi. Hep sizler de vardınız da küçüyordunuz.
Şuna bir tane bak hele şeye. Tikenlerine bak hele bir tane kılıç gibi aynı.
Aklın yeter mi yetme mi? Şu et tavuğundan almış deden tavukların içine ince dayına da öyle diyorum.
Terlikten bir geçme geçiyor o.
Diyorum ki üç tane et tavuğundan al da şurada ara sıra yesin diyorum. Şey etmiyor bilmiyorum.
Pazarda vardı et tavuğu şöyle şöyle.
Ha, alaydın işte ben de onu diyorum.
Hiç sormadım fiyatını çünkü para yok. <laughs>
İlgi alanımız değil şu an için bugünün şartlarıyla.
He, hiç ilgimi çekmedi çünkü para yok.
Deden beslemiş hani oldu ki şöyle yürüyor. Tövbe adım atamıyor şöyle şöyle oldu. Nasıl bir et olur?
Dedem öyle baktı sana o zaman. Yedirdi içirdi.
Şey, Bağda hep bir yedik. Siz de geldiniz. Benar gel siz, Ayhan dayın gel, Kenan dayın gel.
Bak o tavukları daha hala deden baktıdır durur. Ha bunu aşağı yukarı 70. anlatmamla.
<laughs> 80 oldu bence.
O tavuklar dedeyin değil, herifin değildi. O tavukları sondaj yaptığım tavuk çiftliklerinden ben getirirdim.
Tamam sen getirdin küçük biliyordu işte o büyüttü diyor.
Bilik değildi. 43. gün kesime gider bunlar. Tır gelir. Bana bir gün öncesinden sondajını yaptığım arkadaşlar telefon açar. Arabayla varırım bagaja 10, 15, 20 neye atarlarsa atarlar ben getiririm. Bir müddette babam bakar. Biliyordu olur mu? Kesime giden hayvan alır gelirdim ben.
Ha, tamam.
Hocam baktı de.
Birinde cingan tavuğu yapak dedi. İşte dayımın bebeler. Babam da dedi ki şunu kesek ki dedi aşırı kilolandı dedi. Benim elimde dalga geçiyorlardı biliyor musun? Tavuk 5 kilo 6 kilo geliyor diye. Ne arıyorsun oğlak mı kesiyorsun şu mu biliyorum. Ben de dedim ki baba bekle. Oraya götürürüm orada biri keser temizler ayıplarız. Orada da dartarık görürler. Bir de dartayım ön dartı yapayım bakayım. 7 kilo 750 gram geldi tavuk. <laughs> Tavuğu bekledi yok şimdi neyse. Cumartesi günü oldu. Baba tavuğa geliyorum ha. Neye geliyorsun dedi. Bokunu yedin tavuğun dedi. Çatladı tavuk dedi. <laughs> Çatlamış ölmüş.
Pişecek mi daha Selen şefim bu? Selen şefim. Ses ver. Ses ver.
Ben bilmem der.
Bu iş sende.
Bence iyi gibi, pişti gibi.
<laughs>
<laughs> Bundan sonra size.
Yok.
<laughs>
Yapması benden, pişirmesi sizden.
Ben üstümden sorumlu attım. Bence pişti.
Selen şefim bu pişti mi pişmedi mi?
Ben söylediğimi yapmadınız, o yüzden pek güvenemiyorum şu an. Oradan başka bir şey de çıkabilir. <laughs> Bıldırcın da çıkabilir oradan.
Bence pişti.
<laughs> Gece onu izledim. Tenikeyi bir kaldırıyorlar. Simsiyah göz. Şöyle <laughs> bir topak kaldı.
Gülüyorsun da birazdan görecek dayı seninkini.
<laughs>
Belki hiçbir şey çıkmaz bizimkinden.
Bana kalırsa bilmiyorum da aklım yetmiyor.
Bence pişti.
Pişti zannediyorum. Ben de öyle zannediyorum.
Sen sallıyorsun şu an.
İyi yandı.
Ha. Nereden biliyorsun? Salla. Benim gibi sen de salladın.
İyi yandı herhalde, pişti zannediyorum.
Üstünden sorumluluğu atmak için pişti diyorsun. Sallıyorsun. Bundan sonra yanarsa ondan suç olsun diye.
İşte yanarsa o daha kötü. O daha kötü. Yandı mıydı?
Bence şu ateş bitsin.
Yandı mıydı hiç ondan sonra elinize bir şey geçmez.
Kaç dakika elimize bir şey. İkinci bir planınız var mı? Aç kalmamak için. Yok mu? Aç mı kalacağız yani?
Yok, annem şey pişiriyor. Pilav.
Şu an tam 50 dakika oldu.
Tamam.
50 dakika.
Bir ablamız 45 dakika yazıyordu. Bir ablamız 1 saat.
Bence bakalım.
En iyisi 55 gece 5 dakika sonra almak.
Şu karşıda bir hayvan var. Tam dağın orada.
Durun öyle dur. Şurada bir tane dal var. O birimiz ağzı üstü semeleni paşa didecek.
Çekiyorum. Çekiyor.
He?
İnekmiş ya. İneğe benziyor. Bak hareket ediyor. Ama çok küçük.
Onun için şuralarda patates koysaydık közlenmiş olurdu.
He. Dur bakayım. Burada bir küreğimiz olacaktı.
<laughs> Ben çok merak ediyorum.
Okuyun ha.
Hazır mısınız?
Açacağız.
Bak aç da kalabiliriz. Sadece pilav da yiyebiliriz. Yani
Bakacağız.
közü de güzel olmuş ama.
Patlıcan közlenirdi.
Yalnız ayağına şu şeylerden batmasın ha Ömer. Canın çıkıyor gibi oluyor ondan batınca.
Allah, bunun içinde oğlak bile pişermiş.
Hasan dayım habire koydu odun, habire koydu odun etraf temizlensin diye.
Şimdi yanarsa bana suç atacak ona.
Sanki etraf temizleyeceğiz de yani.
Sanki oğlak pişiriyor sanki.
Etraf temizliğini yaptı. Tavuk pişirmedi ki.
Onun altyapısını yapıyorlar işte.
Yo.
Evet, oğlak pişirdi sanki.
Şimdi güzel pişmişse kim pişirdi?
Hasan dayı.
Kötü pişmişse?
<laughs> Hasan dayı.
Ne yapıyoruz dayı şimdi?
<laughs>
Nasıl açıyor? Sen başlattın mı?
Sabahtan beri açık zaten. Ömer.
Şunun dumanı dursa bir de ne?
Neyin?
Şunu.
Bismillah.
Ben dedim.
Efsane. Efsane olmuş. Yüzü yanmış da derisi.
Ya. 5 dakika önce alsak yüzü yanmazdı işte. Ben pişmiş dediğimde alsaydık yüzü yanmamış olurdu.
He. Oo, malzemesi de pişmiş ha. Şimdi bunu nasıl diyor?
Nasıl ediyoruz onu?
Güvecin içine boşaltıyorsun dayı.
Düşme. Neyi? Şunu alıp götürek deyin şuraya. Ömer, bir bezmiz bir şey bu.
Ömer tereyağı dökecek üstüne.
Tamam. Ben şuna tereyağı koyacaktık tavuğun üstüne sıcağıydı.
Ama yanık ya Ömer, bir şey yaramaz.
Bir şey yaramaz, doğru.
İçini işlerdi.
Dayı ters çevir, tavuğu güvecin içine yık.
Bir kaşık tereyağı getirseydiniz. Ben ne yapayım şimdi? Masaya mı götürüyor bunları?
Yarısı yandı. Evet. Tavuğumuz bu şekilde.
Evet arkadaşlar.
Evet, ben onu diyeceğim ki yanmaz eldivenini ki o diye.
Yanmaz eldiven. <laughs> Uzun süre yanmaz eldiven diye. Uzun süre tutunca yanıyor. Yok.
Dayı dahmayıl gibi oldu, dur. Dur ben alırım onu, dur sen.
Düşürebiliriz öyle yalnız.
Kayıt.
Evet arkadaşlar, bugün aşımızı yapamadık, hayvanlara geldik vuracaktık. Biraz boğazımıza düştük bu bugün. İnşallah onu yarın bir gün yaparız, onu da çeker atarız. Abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Çok aşırı acıktım, karnımı doyuracağım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Ömer kaydırmayacağım.
Dayı ben kaldıracağım. Sen altına bunun bir tahta daha tutacağım.
Yalnız şu parmaklarımı.